İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi telefonlarında galeriden bir resim açtığımız zaman dosya biçimi desteklenmiyor veya hasarlı hatası nasıl düzeltilir onu göstereceğim. Bununla ilgili birkaç tane yöntem göstermiştim. O videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bu videomda ise ekstradan yeni bir yöntem göstereceğim. Söz konusu dosyayı silebilmek için galeriden açtıktan sonra üç noktadan ayrıntılar kısmına giriyoruz. Burada bize dosyanın konumunu gösteriyor. Buraya giriş yapıyoruz. Buradan üç noktadan sırala kısmından küçükten büyüğe yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz sıfır byte yazan dosyaların hepsi aslında silinmiş ama telefonda duran dosyalar. Bunları açmaya çalıştığınız zaman dosyalar açılmayacaktır. Çünkü dosyalar aslında yok, isimleri kalmış. Buradan silmek istediğiniz dosyaları işaretleyip silebilirsiniz. Bu şekilde galeriden dosyalar silinecektir.